CoinTürk TV'ye hoş geldiniz. Aramıza bir türlü mesafe koyamadığımız ve benim hala çok sevdiğim bir kripto paramız var, Ripple. Ripple'la ilgili bugün konuşacağız. Genel kripto para piyasası değerlendirmelerine şöyle bir bakacağız ama öncesinde Fatih, nasılsın?
İyiyim İlayda, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Ben hep söylüyorum, birazcık tanıyanlar da bilir. Ripple benim için farklı bir yerde. Hiçbir şekilde bana kazandırmışlığı, işte çok büyük beni zengin etmişliği vesaire yok. Ama ben teknolojisini muhtemelen eski bankacı olmamdan dolayı çok severek, ilgiyle yakından takip ettim dava sürecinde tabii ki. Ama biz şu anda Ripple'daki son gelişmelere bir bakalım. Bir yatırımcısına ne vaat ediyor? Bizi neler bekliyor Ripple konusunda ve kripto paralarda? Bunlara bir bakalım istiyoruz. Ripple'da son gelişmelerimiz neler, bizi neler bekliyor Fatih?
<clears throat> Ripple genel anlamda da Türk yatırımcıların çok yoğun ilgi gösterdiği bir kripto para. Eskiden beri, yani bu ilk zamanlarından beri aslında Türkiye'de yoğun ilgi gördü. Bu da biraz daha bankacılık, banka, finansal hizmetler, altyapı, bu tarz başka altcoin'ler de vardı çok böyle popüler ama onlar böyle biraz daha sonrasından unutuldu. Ripple ayakta kalabildi, hayatta kalabildi. İşte bir Akbank muhabbeti falan vardı. Biraz daha da Türkiye'de şeyinin de etkisi o. O yüzden yakından takip ediliyor. Dünyada da çok ilgi gören bir kripto para. Yani piyasa değerine göre en büyük kripto paralardan. Ve hani bu yıl aslında bu tarihinin en iyi yılı diyebileceğimiz bir yıl. Çünkü birçok önemli güzel gelişme bu yıl yaşandı ve yaşanmaya devam edecek gibi görünüyor. Bu hafta 3 farklı Ripple ETF başvurusu için İlayda yeni erteleme kararları verildi. Bunlar zaten beklenen şeylerdi. Gözler artık Ekim ayına çevrildi. Son kararlar açıklandığında muhtemelen ETF onaylarının geldiğini göreceğiz. Temyiz sürecinin noktalanmasıyla birlikte davanda tamamen bittiği bir Ripple var. Yani artık dava vesaire alakalı hiçbir şey kalmadı. Prosedür süreç de kalmadı. Bu da artık davayı da geride bırakmış ETF onayı bekleyen Ripple'ın böyle XRP Ledger ekosistemini geliştirmek, bunu inşa etmek, büyütmek için çalışması adına ona bir fırsat doğuruyor. Bir ortam oluşturuyor aslında. Piyasadaki genel düşüşten nasibini alsa da diğer kripto paralara göre Ripple'ın fiyatı da aslında nispeten güçlü. Bu da kendi özelindeki olumlu havayla alakalı.
Geçtiğimiz günlerde Ripple ve SEC arasında farklı bir uzlaşıya daha varıldı. Bu pek gündem olmasa da Ripple'ın kurumsal menkul kıymet satışı, yani şirketi finanse etmek için Ripple, XRP satışın önündeki engel kaldırıldı ve SEC tarafından bir muafiyet verildi. Biz bu haberi son dakika olarak Gangster'ın kemikleri sızlıyor diye paylaşmıştık. SEC için nereden nereye bir süreç, yani bu yasaklar, yaptırımlar için çabalarken şimdi Ripple için eşitliği sağlayabilmek adına muafiyet kararı alıyorlar. Bu gerçekten fiyatın neden 3 dolara yakın olduğunu hepimize açıklıyor. Hani hiçbir teknik analiz, temel analiz bunun net bir tablo ortaya koymuyor. Ama bu hakikaten neden fiyatın burada olduğunu çok iyi anlatıyor. Ripple ve SEC, hani hatırlarsan Mart ayında asli davayı düşürmüştü ancak Ripple'a bir menkul kıymet satış yasağı gelmişti. Bu ortadan kalktı. Uzun, uzun vadede şirketi zorlayacak bir engeldi. Yatırımcıların bir kısmında o dönem korkuya neden olmuştu. Temyiz sürecinin de bu ay noktalanmasıyla birlikte şirket herhangi bir yaptırıma artık maruz kalmıyor. Çok özgürce, rahat biçimde faaliyetlerini devam ettirecek ve üzerindeki baskı kalkmış olarak hızla büyümesini sürdürecek. Şimdi dedik, dava bitti. ETF onayı için Ekim ayı bekleniyor. Bu aşamada Ripple'ın yapması gereken şey ödeme altyapı hizmetleri konusunda gücünü arttırmak. Ripple 200 milyon dolara stablecoin platformu Rail'ı bu yüzden satın alacağını açıkladı daha birkaç gün önce. Daha evvel de 1,25 dolara bir prime broker satın almıştı. Şimdi bu satın almalara baktığımız zaman hep böyle ödeme, altyapı, finans alanındaki oturmuş şirketlere yapılan yatırımlar. Bu da Ripple'ın ne kadar hızlı büyüme arzusu taşıdığını gösteriyor. Rail kripto paralar ödemelerde neden kullanıyor? Maliyetleri düşürmek için. Bu şirkette bir API aracılığıyla işletmelerin kripto para ödemelerini kabul etmesini sağlayan bir şirket. Birleşik Arap Emirlikleri, Hindistan, Amerika, Kanada birçok bölgede faaliyet gösteriyor. Bitcoin, Ethereum, USDC, USDT gibi birçok kripto parayla ödeme alınabilmesine imkan tanıyor. Ripple bu şirketi satın aldı çünkü hem bu kripto ödeme hizmetleri alanında Belli bir gücü olan bir şirketin kendi iş gücünü bünyesine katmış oluyor. Hem de yıllık 10 milyar dolara kadar işlem hacmi işte 12'nin üzerinde banka ortağı olan bir şirkete kendi stablecoin'i Ripple USD'yi erişime açmış oluyor. Ripple'ın bu şirketi satın alması kendi stablecoin'in hızlı büyümesi için de destekleyici olacaktır. İşte maliyet avantajı, kampanyalar, farklı önerilerle XRP Ledger üzerinde Ripple USD işlemlerinin payını arttırabilirse yıllık milyarlarca dolar ek hareket doğabilir. Bu da dolaylı yoldan XRP coin'in fiyatının artması anlamına geliyor. Ripple USD bu noktada çok önemli. Çünkü çok istikrarlı ve güçlü biçimde büyümeye devam ediyor. Toplam dolaşım arzı 666 milyona dayandı. Haziran başında 300 milyon, Temmuz başında 455 milyon piyasa büyüklüğü olduğunu düşünelim. Bugün geldiği noktada 660 milyon doların üzerinde bir piyasa değeri var ve bu piyasa değerine göre çok daha iyi bir hacme sahip. Yani 600 milyon doların üzerinde piyasa değeri var ve 200 milyon doları aşan bir hacmi var. Bu da çok güzel. Buradaki istikrarlı büyüme, özellikle son zamanlarda daha da dikine büyüme Ripple USD'nin stablecoin pazarındaki payını arttırırken Ripple'ın aslında ödeme hizmetleri alanındaki potansiyelin de daha fazla ortaya çıkmasını sağlayacak. Bu da tabii uzun vadede XRP Coin için neden iyimser olduğumuzu, neden iyimser olmamız gerektiğini açıklıyor. Son olarak çok kısa bir fiyattan biraz bahsedeyim. Ripple'ın fiyatı aslında çok basit bir matematikle çalışıyor. Çok böyle bariz seviyeler var. Bu seviyeler arasında iniş çıkışlar yaşıyor. Genel piyasa hissiyatına bağlı olarak biraz daha tavan ve taban arasında daha böyle biraz daha uzaklaşabiliyor. Ama normal şartlarda gittiği yer sabit. Aşağıda güçlü destek olarak 2,75-2,67 dolar seviyeleri var. Eğer Bitcoin keskin bir düşüş yaşarsa, işler daha da sarpa sararsa, mesela akşam FED tutanaklarında berbat şeyler gördük. Cuma günü Powell çıktı, dedi ki biz Eylül ayında faiz artıracağız. Yani indirmeyi bırak, biz faiz artıracağız, artırmayı düşünüyoruz çünkü enflasyon artıyor. Böyle bir senaryo görürsek 2,75-2,67 dolar, daha keskin bir düşüşte 2,36 hatta 2 dolar tabanı bu aralığa dönüldüğü görülebilir. XRP Coin için yükselişte kilit seviye 3.1 dolar seviyesi. Bunun üzerinde 3.33, ardından 3.55, 3.60 seviyeleri var. Sonrasında zaten Martinez gibi analistlerin tahmini 3.95 dolar arasında bu yıl bir zirve yapacağı yönde. Eğer yıl bitmeden ETF onayları da gelirse enflasyonda bir dengeleme gibi şeyler görürsek bu tabii 5 dolara ulaşan fiyatlar çok hayal olmayabilir. Şu anda benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Ripple için her şey yolunda gidiyor. Bu şirket, yeni şirket satın alımları, Ripple USD'nin bu şekilde büyümesi, XRP Ledger'ın daha fazla şirkete, kuruluşa açılıyor olması, genişliyor olması, bunlar XRP için uzun vadede çok iyi gelişmeler. Belki de yıl bitmeden Ripple'ın halka arzını da konuşuyor olacağız. Daha farklı şeyler de konuşuyor olacağız. Yani Ripple'daki henüz büyük sürpriz duyurular bitmemiş olabilir. Birincisi ETF onayı, ikincisi Ripple'ın halka arzı gibi iki büyük haber bizi bekliyor. Bunun için de Ekim ayı güzel bir zaman dilimi olacak. Eğer ki böyle güzel haberler peş peşe gelirse yılı Ripple 5 dolar ve hatta belki 5 doların biraz daha üzerinde seviyede yeni bir tüm zamanların rekor seviyesini oluşturarak kapatabilir.
Ben SEC'in Ripple'a ilk dava açtığı zamanı hatırlıyorum ve o zamanki grafiği hatırlıyorum. Böyle birden çakılan bir grafiğimiz vardı o zaman. Şu anda da gelişmelerini takip ettiğimizde Ripple benim yüzümü kara çıkarmadı. Ben Ripple'daki gelişmelerden memnunum. Finansal piyasaları da farklı bir yere taşıyacağını düşünüyorum. Tabii belki bu direkt Ripple olarak olmayacak ama kullandığı teknolojinin gerçekten bankacılık ve finans sistemini başka bir yere taşıyacağını düşünüyorum. Bu yüzden zaten Ripple'la bu kadar aramdaki bağ muhtemelen. Fiyat da tabii ki bunun yanında artış gösterdiği zaman yanında bir hediyesi gibi oluyor. Yatırımcılar fiyatı da yakından takip ediyorlar. Eminim finans kurumları Ripple'ın attığı adımları yakından takip ediyordur. Çünkü onları ilgilendiren gelişmeler. Var mıdır eklemek istediğin bir şey Fatih?
Şöyle bir şey var. Gensler 20 Ocak günü istifa edeceğini açıkladı. Bunu belki dün gibi hatırlıyoruz. Tam üzerinden 272 gün geçmiş. Bu 272 günde yani bu 21 Kasım'daki bu duyurunun ardından grafiğin ne hale geldiğini açıp gören yatırımcılar hani bugün Ripple'ın neden bu kadar iyi konumda olduğunu daha iyi anlayacaktır.
Kasım seçimlerinin sonuçlarının belli olmasından itibaren 285 gün geçti. Bu da fiyatın o zamanlar yarım dolar falandı. %450'ye yakın hala hazırda daha, yani seçimlerdeki fiyatından hala hazırda fiyat %50 daha yukarıda. Yani çok iyi bir konumda. Ripple haber akışı açısından da çok pozitif, müsait bir kripto para. İzleyip göreceğiz, bekleyeceğiz. Ripple için işler yolunda. Artık umalım ki SEC bir genel çerçeve üzerinde çalışıyor altcoin ETF'leri için. Bu genel çerçeve yıl bitmeden tamamlansın. 60-70'e yakın ETF için de Ripple'ın da hızlıca onay alıp piyasalara açıldığını görelim. Biraz daha kurumsal yatırımcıyla, işte ETF akışıyla vesaire daha da oturaklı, likiditenin daha derinleştiği, daha böyle ani düşüşler yaşamayan ama kademeli, yavaş da olsa sürekli yükselen bir şeye dönüşsün. Bunları izleyip göreceğiz. Hep beraber de takip edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Fatih. Ağzına sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.